Edinilen bilgiye göre Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri tarafından sosyal medya sitelerinde sahte ilanlar vererek vatandaşlara dolandıran ve dolandırıcılık suçlarından 62 adet suç kaydı bulunan UE isimli şahsın yakalanması için çalışma başlattı. Ülke genelinde çeşitli sosyal medya uygulamaları üzerinde oto yedek parça, otolastik ve benzeri ilanlar vererek malzemeleri satın almak isteyen vatandaşlara toplam 250.660 TL dolandırdığı tespit edilen şahsın İstanbul'da olduğu tespit edildi. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ve İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından düzenlenen operasyon ile şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Şahsın yapılan üst aramasında üzerinde sahte Türk Silahlı Kuvvetleri ibareli personel tanıtım kartı ele geçirildi. Ekipler tarafından gözaltına alınan şahıs Kastamonu'ya getirildi. Sağlık kontrolünden geçirilen UE adliyeye sevk edildi. Hakim karşısına çıkartılan şahıs tutuklandı.